Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Bedwars'lara kaldığımız yerden devam. Normalde benim videolarımı çoktan bitirmiş olmam, upload'ım yapmış olmam gerekiyordu. Fakat elektrik gitti.
Aga be! Aga be!
Lan oğlum bir tane ses duydum. Selamünaleyküm, ses duydum kanka. Merhabalar. Görüşürüz. Hey. Selam. Merhabalar. Ha ha, arkamdan düştü. Arkamdan düşen Z. Bayılan Z, orada kalan Z. Bugün rush atayım mı? Paldır küldür böyle haldır huldur rush atayım mı arkadaşlar? Güzeldi vallahi, ilk rakibimizi sağlamadık. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın dostlarım. Ben de hemen buradan merkeze gitmeyeyim. Şunları alayım. Bir koruma basayım. Öyle devam edeyim. Olur mu? O zaman ben de buradan geçeyim biraz ya. Şu koyu maviyle uğraşayım diyecektim. Koyu mavi elendi. Hani ben kıracaktım koyu mavi?
Banana.
Hani bana kırdacaktınız koyu mavi? Hani ben? Hani bana? Hani bana koyu mavi? İşte bak bunları böyle alıyoruz. Devam ediyoruz abi yolumuza. Oh be abi. Sea. Merhabalar. Sea. Sea. Şunu bir yiyeyim ben en iyisi. Çünkü birazcık üzecekler bizi, belli oldu. Aa. Sen bir gel, sen bir gel. <laughs> Abi harika olmadı mı? Şu anda harika olmadı mı? Chat doğru söyle. Chat doğru söyle. Şu anda müthiş oldu bak gerçekten. Abi raşla, abi raşla, abi raşla. Hiç abi durmadan oyna. Al sana durmadan oynamak. Ne oldu? 6. 2 tane de orada var mı? Umarım vardır. Yani İnşallah vardır, 8 olur. Çünkü koruma 2, keskinlik 1 yaptığım zaman işin rengi çok değişecek. Abi muazzam. Ya matematiksel oynuyorsun kardeşim bu oyunu.
Oo.
Daha koyu pardon açık mavi daha morla mı uğraşıyormuş? Abi abi. Ay geri gidiyor gidiyor gidiyor. Tamam gitsin, ben de buradan onlara doğru geleyim. Sevgili açık mavi. Sana doğru gelen yemyeşil bir cisim var. Şirek mi? Değil. O bir Erşen. Tekrardan bir ona bir şey olacak mı? Şöyle bir kırayım ben. Nereye gidiyorsun acaba şu anda gerçekten? Alo.
Alo, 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 alo.
<laughs> Alo. İnsan bir arkasına döner bakar ya. Ne? Ne? Nasıl? <laughs> Lan ben de ölmedi mi diyecektim. Böyle bir geç gelince ölüm şeyi. Oyunumuz başladı. Hanginiz YouTuber diye soruyordu bir tane yeşil arkadaş. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. O ne lan, yükseldi bayağı bir. Oh maşallah. Sen nereye geliyorsun? Dayı, <laughs> dayı sen nereye geliyorsun? İyi tutunuyor daha az kalsın. Güzel tutunuyor idi. Ama unuttuğu bir şey var. Şuradan geleyim ben. Şuradan geleyim ben. Şöyle bir geleyim ben. Şöyle bir geleyim. Öldüm mü? Oh lan abi ya. Gerçekten şimdi direnç sahibi olabilir. Bize karşı gelirse. Aa, aa, aa. Peki o riskin sonucunda ne oldu? He yok tamam. Ben anlamadım ne olduğunu şu anda. <laughs> Hiçbir şey anlamadım. Direkt ben geldi ama olsun, canı sağ olsun onun. Ya arkadaşlar şu Disguise ismi tam böyle bir yarım saniye, yarım salise gözüküyor ya böyle. Ben lobiye girdiğim anda. İşte o zaman anlıyorlar benim olduğumu. Sen gel, sen gel, sen gel, sen gel. Müthiş. Evet, sarı gerçekten bayağı atarlı. Haritanın tamamını kırıyor olabilirsin ama unuttuğum bir şey var kardeşim. Aa, kırmızı kesti lan sarıyı. Güzel abi, işte bayıldığım hareketler bunlar. Bunu içtik. Merhabalar. Hop, üstünden zıplarım geçerim.
Ne yaptın sen yeğen yav?
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hop güle güle. Hop güle güle. Şunu bir yiyelim içelim. Öteki de geliyor. Kırmızı da geliyor. Kırmızı geliyor. Kırmızı geldi. Kırmızı geldi. Clean up atacak. Clean up atacak. Clean up atacak. Kırmızı. Ya kırmızı ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kırmızı. Are you kidding me? Kırmızı. Hoppa. Hop. Kırmızı az kalsın bayıltıyordun bizi. Bütün oyun planımızın böyle ortasından geçiyordun lan. Buradan gelelim bir tane golem hediye edelim. Değil mi? İnecek.
Biz buradayız.
<laughs> O nasıl iniş lan? Harbiden oğlum insan bir şüphelenir. Der ki ulan bu adam diamond setli, insem mi inmesem mi? Selamünaleyküm. Yes. Golem hediye edeceğim ki sana. Buyur kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Buyur kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Ne vuruyorsun lan goleme? <laughs> Ne vuruyorsun lan goleme? <laughs> Ne vuruyorsun goleme? Ne yaptı sana golem? Sana golem ne yapmış olabilir? He? Oh be. Hadi kıralım, tamamdır. Fazla şımarmayalım. Oba. Adam ayıp olabilir. Merhabalar. <laughs> Evet, garip bir oyun tarzıyla yine karşınızdayım. Üçüncü bölümle karşınızdayım kardeşlerim. İlk iki partımız gerçekten çok eğlenceliydi. Clean up atmaya çalışan rakibe golem hediye edince rakibin sıfatü'l eşgal. Başlık buldum. Bu sefer altın elma aldım. Neden yaptım bunu bilmiyorum ama arada sırada bu alışkanlıklarımız, elimiz o alışkanlıklarımıza doğru gidiyor. Neden? Çünkü altın elma alasım geliyor. Böyle tıklayasım geliyor oraya. Normalde tıklamak istemiyorum ama maalesef böyle şeyler olabiliyor bazen. Nasıl gidiyor? İyi gidiyor mu? Hop. Güzel, bayağı iyi. Şöyle getirdik. Böyle, böyle. Ben bırakayım ya bunları buraya. <laughs> Ben bırakayım madem oraya. Of. <laughs> Gelmesini bekledim üstüme. Üstüme direktmen gelmesini bekledim. Çok iyiydi ya. Oho. Rushlayak mı gençler bu partta da? Ne istiyorsunuz? Yapayım mı bir rush? Ne oldu ya? Spam mı oldun? Abi abi. Abi abi. Şanssızlık DLL dosyasına ulaşıldı şu anda. Aa, merkeze gider mi o ya acaba? Ben şu an geldim bu sarıya ama 3 tane bed kırdın, ne oldu? Al. Bak adam sarıya gitti.
Bir dakika dur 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 dur. İşler sıkıntı. İşler birazcık sıkıntı. Arkadaşlar bayağı rahat bir şekilde aldık 16 tane emerald. Ulan gelecek mi acaba arkamızdan he? Dur gelmesin. Bir saniye. Hız iksiri aldıktan sonra da geldim böyle yaptım. Selamünaleyküm.
Olamaz, olamaz.
Hop. Kankam ya birazcık garip bir oyuncuyum ben, biliyor musun? Ben çok garip bir oyuncuyum. Düştü mü? <laughs> Devam. Devam ediyoruz kardeşlerim. 4 mü oldu bu ya? Kaç oldu bilmiyorum ama bayağı oldu bu arada. Ben yandan süreye bakıyorum. Böyle oyunlar kısa sürdüğü zaman diyorum ki ya ben bunu montajda zaten kısaltırım. 10 dakika olur ama izleyiciler keyif alsın maksat diye bir iki part daha giresim vardı böyle. Onda geldim arkadaşlar. Giriyorum. Hadi bakalım daldım. Ya önemli olan sizin keyif almanız arkadaşlar. Önemli olan böyle videoyu izlerken ponçik ponçik oh be iyi oldu vallahi. Bu Bedwars'ta güzel olmuş. Eline sağlık Erşen abi. Yazdırtabilmek insanlara yorumlar kısmında. Eline sağlık şu güzel videoymuş falan filan yazdırırsak güzel oluyor. Sırf 10 dakikaya geçsin diye de böyle olmaz yani, olmaz o. Merhabalar. Sizin base'inizin tepesindeyim de şu anda. Alo. Alo. <laughs> Ya beni neden kimse dinlemiyor? Ben burada konuşmuyorum mu acaba ben burada? <laughs> Neden kimse dinlemiyor beni şu anda ya? Oturuyoruz burada diyoruz ki abim diyoruz bak arkandayız falan diyoruz. Ya hala beni dinlemiyorlar. Erşen abi sakin. Sakin olamam ya. Dinlemiyor beni adam. Diamond'ları, Emerald'ları alırsam belki sakinleşirim. Şu an bu bahaneye kimse inanmadı. Ya arkadaşlar ben şu çapraz speed bridge yaparken rotanın değişmesini hiç istemiyorum ya. Ben aynı anda merkeze gelen birini gördüm mü acaba? Evet. Sarı kardeş. Deş, deş, deş.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Sarı kardeş deş. <laughs> Yani abi böyle efekt yaparak oyuna heyecan katmıyorsun, bunu bilmişim. Biliyorum abi. Benim base'e her gelmeye çalışan böyle ü diye ölüyor. En azından döndüğüm zaman bir koruma 2 yaparım ben şu anda. Ben kırıldım tam artık saldım base'i. Abi her seferinde base'i salıyorsun ama ya olmaz ki böyle, olsun abim olsun. Her seferinde betsiz oynayacağız. Biz böyle alışkınız da olsa. Ya bir gene düştü. Ne oldu, bana mı gidiyorsun? Bak ben de sana gidiyorum. Görüşürüz. Aa, benim orada sarıyla mavi kapışacak o zaman. Sarıyı da ben de buradan kırdım mı? Üf, güzel olur. Sarıyla mavi orada birbirini nasıl göremedi diyecektim ki orada evet sarı oradaymış. <laughs> İşte bu. O da gülüyor. O da gülüyor. Benim kafadan bir arkadaş. O da gülüyor böyle komik bir şey oldu hemen yarılıyor. Selam. Hop hop. Şöyle yandan mı vuracağım bana? Nasıl yandan mı? Yandan falan vuracaksın. Nasıl vuracaksın? Şöyle yapacaksın. Şöyle yapacaksın.
Annemi çağır çabuk.
Nasıl bu şekilde mi olacak? Hadi gidiyorum ben merkeze, birazcık merkeze alayım o zaman değil mi? El alemin almadıkları diamondları ben alayım. Şimdi chat bir şey söyleyeceğim size. O turkuaz bizi arıyor değil mi şu anda? Sağımızdan solumuzdan bizi arıyor ama bulamayacak çünkü tam bizi ararken eşo onlara gidiyor.
Gizem yaratma Erşen abi. Eşo onlara gidiyor. Gizem yaratma abi. Olsun. Olmalı. Merhaba Turkuaz. O kadar bize daldın. Bizi kırdın. Falan filan. Biliyorsun işte mevzuları. Ne oldu? Kırdın da ne oldu kardeşim? Çok mutlu olmuşsundur umarım. Valla ben de bir turkuazı bulsam iyi olur aslında. Ha, turkuaz pembeye gitmiş. Niye adam oradan clean up atıyorsun? Çok ayıp değil mi? Çok ayıp değil mi? Çok ayıp değil mi? Çok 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 ayıp değil mi? Çok çok. Çok ayıp değil mi? Çok he? Çok ayıp değil mi?
Of erkek ya.
Ya ben de buradan beleşe konsam acaba ayıp olur mu? Olmaz bence. Gayet güzel. Video biter. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.